Selamlar, hürmetler efendim herkese. Nasılsınız? Hal keyfiniz nasıl? Çocuklarla bugün çarşıya biraz geziniyoruz. Endoş. Bir bekle beraber oğlum çekim ha. Bu benim eee, şekercan oğlum. Son teknoloji. Bakayım beğeniyor musunuz? Herkes Elon Musk'ı diyor. Elon Musk benim tırnağım olamaz. Bak benim yarattığım, yaptığıma da bak, onun yaptıklarına da bak. Bak bakayım hele. Heh. Elon Musk böyle bir teknoloji üretebiliyor mu? Bak hele bir bakın. Şuna bir bak, buraya bak. Şuna bak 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 bakın hele. Heh. Bak şu yakışıklı teknoloji benim eserim. Ya. Benim fabrika kaçıyor. <laughs> Böyle konuştuğum zaman biraz hani şaka espri olsun. İnsanlar biraz gülsün diye benim hanım kaçıyor. Gerçekten de herkese saadet, mutluluklar diliyorum. Ben de ekmek alacaktım. Gel gel. Tamam sen al. Ee,
Anne ben vallahi çok yoruldum.
sen al, al sen al, ben sana ver.
Ha.
Evet abi öyle he. Son bir kez bir bakayım hele. Benim oğluma bakayım. Abo babasının bir tanesi. Hele bak. Şekercan oğlum. Bir kere babamı bak. Ben bu oğlumu çok seviyorum. Herkesin de evlatlarına hayırlı uzun ömürler diliyorum, mutluluklar diliyorum.
Baba benim vallahi.
Başkaları bilmiyorum. Benim şahsi olarak sağlığım, sıhhatim, huzurum yerinde. O yüzden bazı dertler, sorunlarım var. Bu benim huzurum kaçmaması için çırpınıyorum. Kimsenin de huzuru kaçmasın diye. Ama bakıyorum ki bazı insanlar vardır ki lafta anlamıyor. Bunu fiziki şiddette oluşturmaya çalışıyorlar.
Fiziki şiddet olmasın diye elimde geleni yapmaya çalışıyorum. Bakıyorum ki eh, bunların ahlaksız, haysiyetsiz, şerefsiz, namussuz olduklarından dolayı zannediyorlar ki insanları kullanmak öyle onlara kalacak. Onlara e, nasıl diyeyim, yaptıklarıyla yanında kar kalacak. Hiç kimse bunu aklının ucunda geçirmez. Ben bu ailemi riske atıyorsam, çoluğumu, çocuğumu, ailemi riske atarak bu şiddete başvuruyorsam benim neler yapacağımı artık kendileri düşünsünler. Akıllı olup insanca kim ne be, kim neyi yaptıysa bedelini ödemek zorunda. Kimse kalkıp da benim akrabamdır, ailemdir diye malını başkalara bağışlamaz. Yok böyle bir şey. Erkek olaydınız. Şerefsiz, haysiyetsiz, ahlaksız insanlar. Erkek olaydınız, el aleme milyarlar, trilyonlar, daireler bağışlayacağınıza erkek olaydınız, vermeyecektiniz. El aleme gelince tıkır tıkır paralar, daireler ödeyeceksiniz. Bana gelince yok biz akrabayız. Ben böyle akrabanın amına koyarım. Benim çoluk çocuğumun rızkını, ekmeğini, elini uzatan benim hiç ne kardeşim var ne de akrabam var. Ben öyle kardeşin de öyle akraban da amına koyarım. Anladınız mı beni? Şimdi diyorsunuz ki bize küfür ediyor. Ediyorum. Bu duruma getirtmeyecektiniz. Erkek olup kimseye ödeme yapmayacaktınız. Kimseye beş kuruş vermeyecektiniz. El aleme karılık yapınca bana gelince sikiniz mi kalkıyor? Hepinizi teker teker amına koyarım. Anladınız mı beni? Şerefsiz, it, ahlaksız, namus, kahpenin, onun bunun çocukları. Akıllı olun. Benim çoluk çocuğumu, huzurunu kaçıranı diri diri toprağa gömerim. Telefon ederek bize küfür ediyor musun? Ben sana niye küfür ediyorum? He? Adam olup da milletin parasını çalmayacaktın. Çaldıysa getirip ödemek zorundasın. Karı gibi oraya buraya kaçmayacaksın. Ben sana zamanında söyledim, bana ihanet etmeyin. Ediyorsan bunu canınızla ödetirim size. Yine de de söylüyorum, canınızla size ödetirim. Şerefsiz itler.